Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevval. Sonunda ehliyetimi aldım ve bugün ehliyetimin üzerinde duracak fotoğrafı çektirmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, siz de benimle geliyorsunuz. Yani kısacası ehliyet fotoğrafı makyajı yapıyoruz bugün. Pasaport fotoğrafı makyajı falan gördüm ama ehliyet fotoğrafı makyajı hiç görmedim. Şu anda ehliyetimdeki fotoğrafı da buraya bir yere koyarım. O fotoğrafta on altı yaşındayım. Gerçekten çok farklı gözüküyorum şu anda. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Duştan çıktım. Saçlarımızı düzleştireceğiz. Belki saçlarım birazcık havayla kuruyana kadar o sırada makyajımı halletmiş olurum. Bilemiyorum. Ama hemen başlıyoruz. Mikrofonumu takmayı unutmuşum. Şarjı varsa hemen mikrofonu takacağım. Tamam, şarjı varmış. Güzel, süper. Sevindim. Hemen mikrofonu takıyoruz. Böyle çok parıltılı bir makyaj yapmak istemiyorum ama ben ben de bir makyaj yapmak istiyorum. Bilmiyorum bu yüzden <laughs> ne yapacağız şu anda. Kontür montür yapan çok fazla kişi var. Özellikle pasaport makyajlarında ama ben kontür yapmayı bilmiyorum ve şu anda riske etmek istemiyorum. Çünkü o fotoğrafı kolay kolay değiştiremiyorsunuz. <laughs> Bu arada bugün bir podcast'e gideceğim. Karışık Çerez podcast'ine konuğum. Oh tamam, lens bir yerinde. Görebiliyorum önümü artık. Lens aparatımı kaybettim ama neyse ki tırnaklarım kısa. <laughs> Ellerime takabiliyorum. Ve gerçekten daha kolaymış gerçekten ellerinize takmak ama tırnaklarınızı uzunsa yapamazsınız. Ben uzun bir süre denedim ve yapamadım, haberiniz olsun. Saçlarımı düz mü bıraksam, dalgalı mı yapsam bilmiyordum. Ama hani e, Efe dedi ki bugün düz yap. Çünkü zaten şeye çıkacaksın, sonrasında podcast'e çıkacaksın. Tekrar tekrar saç yapma. Bu yüzden fotoğrafımıza da düz olmaya <laughs> karar verdim. Öyle ani bir kararla. Hemen bir güneş kremi sürelim. Güneş kremini aksatmayalım. Son zamanlarda inanılmaz yoğunum. O kadar yoğunum ki hani videolar saatinde yayına girmiyor. Bu video saatinde yayına girecek mi bilmiyorum ama devamlı Google Drive'ın azizliğine uğruyoruz. Editörlerime çok fazla çalışıyor. Ben de çok fazla çalışıyorum. Sabahtan akşama ekran başındayız. Bu yüzden videolar birazcık geç gelebilir saat olarak. Ama gelmeye devam edecek, merak etmeyin. otuz günde otuz video challenge'ımıza tam gaz devam ediyoruz. Edemezsiniz diyenlerin inadına ediyoruz. Hemen bir baz süreyim. Bir de biraz daha ışıltılı bir baz sürmek istiyorum. Özellikle şeyi izledim. Böyle pasaport makyajı yapan influencerları izledim. Çok fazla kişi benim çok sevdiğim Glow Recipe'nin serumunu kullanıyordu. Demek ki fotoğraflarda iyi çıkıyor diyorum ve size güveniyorum. Altına geçelim. Bursa vlog'dan beri kullanıyorum bunu zaten ama genelde duştan çıkınca yaptığım bir şey. Böyle makyajların altına çok kullanmıyorum artık bunu eskisi kadar. Bu biraz kurusun. Bu arada şimdi kendim vesikalık çektirmeye gideceğim. Ehliyet harcını yatırmaya gideceğim. Önce onu başka bir bankadan çekmem lazım. Çünkü ehliyet harcı sadece belirli bir bankaya yatırılabiliyormuş ve benim orada <laughs> hesabım yok. Bu yüzden bankaya gitmek zorundayım. Neyse ki A T M'den halledebiliyormuşuz. A T M'den hallederiz hemen. Sonra da inşallah ehliyetimi alacağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada sınavı tekte geçtim. Sınavı çekmek yasakmış. Derslere çekmek güvenlik riskiymiş. Bu yüzden o süreçleri size vloglamadım. Şey falan çok fazla yazdınız bana. Neden yazılı sınavı vloglamadı ya da nasıl çalıştığını falan filan diye. Ben zaten ehliyet sahibiyim şu anda ve ilk ehliyetimi on altı yaşında aldım. Bu yüzden beni tekrar yazılı sınava sokmadılar. Ben tekrar yazılı <laughs> sınava girmediğim için size de vloglayamadım. Ben, benim uzun süredir vardı. Yazılı sınavda gözünüzde korkmasın. Ben on altı yaşındayken yani bir sorulara bir otuz kırk dakika bakıp girdim ve gayet iyi bir puan almıştım. Çok zor değil.
Hani aslında birazcık mantık yürüterek yapabileceğiniz şeyler. Sadece arabanın aksamlarını öğrenin. Zaten arabanın aksamlarını size direksiyon sınavından önce de soracaklar. Bu yüzden onları öğrenmeniz ekstra bir avantaj olur en baştan. Çok hızlı videolar var YouTube'da. Bulabilirsem buraya bir yere birkaç tanesini öneririm, koyarım size. Onları izleyin, sınava girin, yeterli. Gözünüzde de büyütmeyin. Ehliyet almayı da gözünüzde büyütmeyin. Burada çok kolaydı. Motosiklet ehliyeti almak istiyorsanız onu biraz gözünüzde büyütebilirsiniz. Bence motosiklet ehliyeti almak daha zordu araba ehliyeti almaktan. Cildimizi gayet iyi hazırladık. Zaten parıl parıl parlıyorum. Şimdi concealer'a geçebilirim. Birazcık daha koyu ton paden kullanacağım bugün. Bu arada ben M A C concealer'ımı bulamıyorum. Hani kesinlikle bulamıyorum ve tekrar almak istemiyorum. Çünkü bir yerden çıkacak yani ve aldığım anda çıkacağına çok eminim. Arıyorum hala. O yüzden <laughs> padenden de şu anda memnunum. Ama bir ton daha koyusunu kullanacağım çünkü bronzlaştım ve artık e, en açık rengi de değildi bu ama açık rengi bana çok açık kalıyor. Bu tam oldu galiba. Bunu da kaybetmiştim bu arada, yatağımın <laughs> altından çıktı. Odam şu an yine felaket. Oda toplama videoları falan filan hikaye arkadaşlar. Ben <laughs> topluyorum topluyorum yine dağılıyor yani asla dayanmıyor. Burnuma da süreceğim. Yüksek bir kapatıcılık istiyorum. Çünkü en ufak bir göz altı kararması direkt o siyah beyaz fotoğrafta boom diye karşınıza çıkıyor, kontrast yüksek olduğu için ehliyetlerin. Aa, tam oldu. Süper. Evet, bu sanki çok daha iyi oldu renk olarak. Kışın yine açığa geçeceğimden eminim. Ki bu kadar güneş kremine rağmen <laughs> bronzlaştım ama yapacak bir şey yok. Dışarıda mı çıkmayalım yani? Bu arada benim bronzlaşma, beyaz tenimi kaybetme gibi bir korkum yok arkadaşlar. Hani onunla hiçbir şekilde alakası yok. Sadece güneşe alerjim var. Bu yüzden dikkatli bronzlaşıyorum. Bronzlaşacağım zamanlarda da. Kaşlarıma diyorum ki N Y X yapmayalım bugün. Jel wax yapalım. Hem daha net yerinde durur hem fotoğrafta böyle bir en ufak kayma gözükmez. Çünkü yani on sekiz, kaç tane çıkartacağım? on altı tane çıkarttıracağım. Çok üzülürüm yani öyle ufacık bir şey varsa. Ve ufacık bir şeyden beğenmezsem tekrar çektirmek istemiyorum. Vesikalık fotoğraf çektirmek çok pahalı olmuş bu arada. dört tanesi dört yüz elli T L şu an. İnanabiliyor musunuz? Ben inanamadım duyduğum anda. Hani annem söyledi çok pahalıdır kızım dedi. Yanına ona göre para al dedi. Ne kadar pahalı olabilir ki dedim. Fotoğrafçıları aradım teker teker. En ucuzu dört tanesi dört yüz elli T L'den basıyor. Yani bilmiyorum, bir kamera alıp bir fotoğrafçılık kursuna gidesim var son <laughs> zamanlarda. En azından kendi vesikalıklarımı çekebilecek kadar olayım. Birazcık daha concealer'ı arttıracağım çünkü daha yüksek bir kapatıcılık istiyoruz bugün. Pıt pıt. Pıt pıt. Saçlarım da hızlı kuruyor bu arada. Çünkü hava felaket sıcak arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ve bugün seçtik. Nedense ehliyet almak isteyen varsa kesinlikle ama kesinlikle kış aylarında alın. Sebebim de çok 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 basit. Motosiklet ehliyeti istiyorsanız bu arada ilkbahar, sonbahar en iyi zamanlar. Hatta ilkbahar öneririm. Çok yağmurda yağmaz. Ben motosiklet ehliyetini sonbaharda aldım ve devamlı yağmurda ders işledim. Yağmurda düştüm, yağmurda kalktım. Ha tecrübe oldu, iyi oldu ama o kadar da bence uğraşmaya, ekstrem bir koşulda öğrenmeye gerek yok. Eğer motosiklet ehliyeti istiyorsanız kesinlikle ilkbahar en iyisi. Araba ehliyeti istiyorsanız da kışı tercih edin. Çünkü yazın var ya, Yandık, piştik. O klimalar, o ehliyet kurslarının arabalarının klimaları çalışıyor çalışmıyor arası bir şey. Gerçekten kesinlikle varlığıyla yokluğu belli değildi. Ve felaket sıcaklarda. Şimdiki aklım olsa kışın girerdim ama maalesef akılsız başın cezasını çektim. Çünkü anneannem bana aslında diyor ki on sekiz olduğumdan beri kızım ehliyet al, ehliyet al, ehliyet al. Ki tamam alacağım, tamam alacağım, tamam alacağım. yirmi bir yaşa nasipmiş. Ama neyse ki çok iyi hocalara, çok iyi bir kursa denk geldim. Bu arada reklam değil ama kursumu da buraya bir yere etiketlerim yani. Çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Ben öğrenci olduğum için ödemede de bana kolaylık sağladılar sağ olsunlar. Hani indirim indirim <laughs> yapmadılar ama en azından taksit taksit ödeyebildim. Pıt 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 pıt. İyice pudralayacağım ki hiç çizgilere dolma falan yapmasın. Korkunç olur. Muhtemelen podcast'te konuk olmadan önce vaktim kalmayacak makyajı tazelemek için. Pudram artık bitmek üzere. Bir devrin sonu. Ama çok uzun zamandır kullanıyorum. Bu yüzden birazcık da hakkı artık bitmesi. Portekiz'den almıştık ve o ilk bunları böyle Portekiz alışverişim videosundaki pudra hala aynı pudra. Hiç değiştirmedim. Hala aynısını kullanıyorum. Pudra gözüme çok az geldi bugün. Pudra körlüğü yaşıyorum. Highlightlasam mı, highlightlamasam mı çok arada kaldım. Sarımsağı saklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Highlightlasak da mı fotoğraf çekilsek, highlightlamasak da mı fotoğraf çekilsek? Geçen gün bir fotoğraf çekildim, Instagram'a attım. Oradaki parıltıya bayıldım yüzümde. Şu anda biliyorsunuz Charlotte Tilbury kullanıyorum normalde highlighter olarak. Ama bugün oradaki parıltıyı kullanacağım. Şöyle bir eskiden de kullandım zaten biliyorsunuz. I Love Revolution'ın highlighter'ı artık muhtemelen satılmıyordur. Çünkü ben bunu aldığımda onuncu sınıftaydım. <laughs> Şu anda üniversite üçüncü sınıftayım. Pudra beklerken kaşları sabitleyelim. Onun için de dediğim gibi wax kullanacağım. Bu defa N Y X kullanmayacağım. N Y X çok daha basit uygulaması ve gerçekten yakın bir sonuç veriyor. Ama hiçbir malzeme kaşlarımı wax kadar sabit tutamıyor. Oradan oraya da gideceğimiz için en iyisi bugün wax. Kaşlarımı bozdum bu arada yanlışlıkla. Kaş artistimle konuşmamı şuraya bir yere bırakacağım. Yani Musa Bey'e yazdım ki ya ben çok kötü bir şey yaptım yazdım. <laughs> Ve kaşlarımın halini attım çünkü kendim aldım. Zaten hani gidecektim ben yaptırmaya ama ufacık bir düzelteyim ne olacak ki dedim ve şuralara biraz fazla girmiş oldum. Ama hallederiz merak etme dedi. Kaşlarımız tamam, eşit değiller biliyorum ama ya kendileri eşit değiller. Bu yüzden <laughs> yapabileceğim bir şey yok. Pudrayı süpürelim. Tamam. Şimdilik iyi gözüküyoruz bu arada. Hiç kötü değil. Şunu mu taksam? Bu niye en baştan aklıma gelmedi bilmiyorum. Daha iyi oldu. Saçlarım geride duruyor artık. Bütün tokalarımı annem alıyor ve hepsini kaybediyor. Bu yüzden <laughs> tokam kalmadı. Sadece şu kocaman olanlar var. Saçlarımı düzleştireceğim için öyle bir iz çıkartmak istemiyorum şu an. Allığa geçelim. Allığımı kaybettim. Hadi bakalım. Ha burada. Gözümün öndekini görmüyorum. O da o kadar dağınık şu an. Allığım da taşlaştı iyice.
Normal makyajımdan farklı olarak daha fazla allık sürdüm. Çünkü zaten fotoğraf siyah beyaz olduğu için zor belli olacak. Bu yüzden allığı arttırabiliriz. Podcast'e gidene kadar da silinir diye umut ediyorum. Bu şekilde gitmem diye umut ediyorum. İnşallah. Ama şu an abarttık, güzel oldu. Çok da kötü değil. Highlighter'a geçelim. Çok heyecanlı. Highlighter fırçalarım nerede? Abo, highlighter fırçam yok. Heh, buldum. Burun ucu. Highlighter'ı da birazcık abartacağım bugün kamerada çıksın diye. Göz pınarı. Şey soracağım şimdi Google'a, bir saniye. Biyometrik fotoğrafta, biyometrik fotoğrafta takma kirpik yasak mı? Yoğun farlar, eyelinerlar ve maskara uygulamalarından kaçınmalısın diyor. Ama benim son biyometrik fotoğrafımda ve kimliğimde de olan fotoğrafımda ipek kirpik var. <laughs> Yani o fotoğrafı da buraya bir yere koyalım. Bu yüzden çok sorun edeceklerini zannetmiyorum. Zaten ben de her zaman <laughs> dışarıda kirpiklerimleyim. Memurun beni tanıması için zaten ipek kirpikli <laughs> fotoğraf çektirmem lazım. O yüzden sorun olacağını zannetmiyorum. Umarım olmaz. Tamam. Şunu da dağıtalım. Nasıl? İyi parlıyor muyuz? Yanaklara da birazcık highlighter şart. Biraz abarttık bu defa ama olsun. Zaten kamerada gözükmeyecek. Siz görüyorsunuz evet ama ucubeye benzemeyiz inşallah. Fotoğrafı düşünsenize, fotoğraf çıkıyor normal makyajımda da kötü. Çok gülerim. Ve hiç umursamam. Gerçekten ehliyet resmi yaparım onu. Kirpik kıvıralım. Bu kirpik kıvırıcıyla aşk yaşıyorum gerçekten. Bu arada yüz bin olduk. Yani aslında bir senedir YouTube'dayım ama on aydır bile düzenli içerik çekmiyorum. Arada aylarca ara verdim. Yani baktığımız zaman yedi sekiz ayda yüz bin oldum. yedi sekiz ay düzenli içerik üretip yüz bin oldum. Benim için inanılmaz değerli. Ben gümüş plakete adresimi verdim. Çok heyecanlıyım. O da gelince ayrı bir kutu açılımı atarım size. Herkes bana şey soruyor. Sonraki hedefine, sonraki hedefine, hani iki yüz bin mi, yüz elli bin mi, bir milyon mu, sonraki hedefine. YouTube için hedefim şu anda herhangi bir platformdaki takipçimi geçmesi. Mesela şu anda en çok takipçi olan platform TikTok. TikTok'u geçmesi benim için. Çünkü ben TikToker olmak istemiyorum. Kendimi YouTuber olarak hissediyorum ve YouTuber olarak tanınmak istiyorum. Bu yüzden hedefim şu an TikTok'u geçmesi. TikTok şu an iki yüz dört bin takipçide falan. Yani daha <laughs> önümüzde uzun bir yol var. Ben bunu yapana kadar TikTok'un da yükseleceğini varsayarsak çok uzun bir yol var <laughs> önümüzde. bir milyonda falan bile eşitlenebilirler, bilmiyorum. Bakacağız. Ama yolumuz açık olur inşallah. Ne diyeyim. Hemen bir sabitleyelim. Normalden daha bol sabitledim bugün. Aşkım tam sana yazıyordum. Ben de seni başka.
Ben gerçekten bayışko kelimesini günlük hayatımda kullanıyorum bu arada. Arkadaşlarım bana bayışko demezse trip trip atıyorum onlara. Yani bu <laughs> şey değil, sosyal medyada takındığım bir yüz değil. Aha, küpelerim nerede? Küpelerim olmadan yapamam bugün, bulmam lazım. Orada iki tane eksik, orada üç tane eksik. Halka taksak bir, iki, üç eksiğimiz var yani. Halkalarım nerede onu da bilmiyorum. Neyse, kirpiğe geçelim. Kirpik olarak en sevdiklerimi takmaya karar verdim. Efe aradı bu arada. Acele etmem lazım. Hemen halletmem lazım. Acele etmem lazım dedim ya, elim ayağıma dolaştı ve beceremedim. Zamanki gibi. Bir tane de ojem eksik. Onu düzeltmek zorundayız çıkmadan. Ehliyet fotoğrafına çıkmayacak ama sonuçta podcast'te gözükür. <laughs> Ve komik olur. Fotoğrafçıya çok yakın bir kırtasiyeyle de konuştum. Daha çanta hazırlamam lazım çünkü akşam Efe'ye gideceğim. Dyson'la elektriğini de aldık. Soruyordunuz Dyson'da ne kadar saçlar düzleşiyor diye. Dyson'da bu kadar düzleşiyor arkadaşlar. Airstraight'te de benim saçım bu kadar düzleşiyor ama o yüzden zaten Airstraight'im yok. Ya da ben kullanmayı bilmiyorum. Neyse. Ama ben jilet gibi düz olmasını sevdiğim için şimdi hemen üzerinden normal bir düzleştiriciyle geçeceğim. Ama bu şekilde daha iyi oluyor. Daha az hasar alıyor ve daha kalıcı oluyor. Tamam, düzleştirmeye geçiyoruz. Saçlarımı yakıyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. O düzlüğe hastayım maalesef. Hiç katlarını ayırmadan dümdüz giriştim çünkü vaktim yok. Her zamanki gibi. Normalde nüfus müdürlüğüne de gidebilirdim ve direkt hani geçici ehliyetimi en azından alabilirdim. Bilmeyenler için gittiğiniz anda size bir kağıt veriyorlar. on beş gün geçerli bir kağıt şeklinde ehliyetiniz oluyor ve onunla da trafiğe çıkabiliyorsunuz. Ama eğer ki diyorsanız ben fiziksel ehliyetimi bekleyeceğim, o zaman iki üç hafta bir kargolanma süresi var. Yani en azından benim motosiklet ehliyetim de o şekilde olmuştu. Ama nüfus müdürlüğüne gittiğim anda artık direksiyona yasal olarak geçebiliyorum. Çok heyecan verici. Özellikle Efe ile arabamızın e, koltuk ve ayna <laughs> ayarlarıyla oynamak ve onu delirtmek için çok heyecanlıyım. Bir süre özgüvenim gelişsin diye annemle de Efe'yle de gittiğimiz yerlere ben süreceğim. İstanbul trafiğinde gerçekten bilmekten daha önemli özgüveninizin gelişmesi. Çünkü tereddüt insan öldürüyor İstanbul trafiğinde. Özellikle bu arada motorcu kardeşlerimizin güvenliği için ben onlarla bir süre sürmek istiyorum. Çünkü bana çarparlarsa arabanın içinde bana bir şey olmaz. Ama Allah korusun motorcular da kaporta kendileri. Ben de bir motorcu olarak yani herhangi birisine zarar veren bir sürücü olmaktan çok korkuyorum. O yüzden ancak yeterince piştiğim zaman yalnız başıma arabayla çıkmaya başlayacağım. Şimdilik bir süre onların yanında süreceğim. İkisi de tecrübeli şoförler olduğu için <laughs> eminim bana iyi gelecektir. Ama açıkçası annemin yanında çok sürmek istemiyorum. Çünkü annemin yanında sürdüm bir defa ve arkadaşlar çığlık attı. Sağa çok yaklaştığım için. Ama vurmadık, öyle bir şey asla yok. Ben görüyorum mesafeyi. Bu arada ben trafikte tecrübesiz değilim. Çünkü ben altı senedir motosiklet kullanıcısıyım. Ama çığlık attı. Ve hani yan koltuktaki birisi çığlık atınca kaza yapma ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden <laughs> annemle sürmeyi düşünmüyorum bir süre. Efe çok sakin. En kötü ihtimalle çarparız. Hani bir şey olmaz diyor. Canın sağ olsun diyor. Ama annemde o yok maalesef. Panik amiri.
Bakın şimdi şununla şunun farkına bakın. Ben bunu istiyorum ve bunu seviyorum. Bu bana yetmiyor düzlükte. Üstünden bir kat daha geçeceğim bu arada. Ben saçımı düzleştirmeyi bitirip geliyorum. Joy beni endişelendiren bir hareket yaptı. Bu yüzden veterinerimizi arayacağım. Alo, merhabalar, kolay gelsin. Ben Şevval Parlar, Joy'un sahibiyim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Joy'a bronşit tedavisine başlamıştık. İğne olmaya başlamıştı. Düzenli şurup kullanıyordu. Şurupları yeni bitti. Fakat değişik bir davranış sezinledim. Yerleri yalıyor nedense. Bir sebebi olabilir mi acaba, yoksa ben mi kafamda kuruyorum diye size bir danışmak istedim.
Ee, hormonal bir şey olabilir ama yapılan tedaviyle bir ilgisi yok. Hastalığıyla da bir ilgisi yoktur onun.
Hmm, anladım, tamamdır.
Sanmıyorum.
Tamam, o zaman endişelenecek bir şey yok anladığım kadarıyla.
Yok, şu an için zannetmiyorum. Evet, dönemsel bir şey olabilir.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Zahmet verdim, kusura bakmayın.
Rica ederim. Rica ederim. Hoşça kalın.
Hormonal dönemsel diyor. Geçen gün Joy ile alakalı çok komik şeyler oldu. Bir kadın şey dedi böyle anneme. Aa, annesi misiniz, ne kadar tatlı falan. Annem beni gösterip hayır annesi orada yapmış. <laughs> Sonra dünden, dünden önceki günde ehliyetimi kutlamaya gittik annemlerle. E, yemek yedik Efe'yle birlikte. Küçük bir kız geldi. İşte neden ağlıyor dedi. Joy ağlıyordu çünkü annem arabayı park ettiği için o sırada arkasından ağlıyordu. Efe'yle birlikte onlar arabayı, arabalarını park ediyorlardı. Ee, ben dedim ki annesini istiyor. Yani o yüzden ağlıyor. Annesinin onu terk ettiğini zannediyor. Kız dönüp bana dedi ki beş altı yaşında, aa annesinin cinsine yaptı böyle dedim. Aa hayır, şimdi nasıl açıklayacağım bu küçücük kıza benim annemin köpeğin de annesi olduğunu diye kaldım. Komik bir andı. Saçlarımız tamam. Bence gayet güzel oldu bu arada. Ben çok beğendim yani sonucu. Tam bir ehliyet fotoğraflı. Bakın bir de siz şöyle bakın. Evet. <laughs> Pıt pıt. Dudaklarıma ne yapacağımı hala bilmiyorum. Ama çözeriz. Hallederiz. Saçıma bir sprey sıkayım. Böyle kalsınlar. Lütfen böyle kalın. Çok işime yararsınız böyle kalırsanız. on bin liralık mikrofonu da sıktık. Süper. Şaka maka bence gayet iyi oldu. Makyajım ve saçımız. Saçım da bayağı uzamış bu arada. Şuna bakın. Neredeyse belime gelecek. Çok mutluyum. Uzun saç aşığıyım ama dalga yaptığım zaman ne kadar uzun olduğunu siz fark etmiyorsunuz. Ve kaynak yaptırdım sananlar varmış ama hayır, sadece uzun süredir düz kullanmıyordum. Ve birdenbire tekrar düze dönme kararı aldım. Güzeliz, tamam. Kulak arkası mı yapıyorduk acaba fotoğraf için? İnşallah yapmıyoruzdur. Biz yapmayan tokalardan yanıma alayım diyordum ama öbürünü kaybetmişim. Bu yüzden bir tanesini takalım. En azından bir taraftan önüme gelmesin. Kombosu olarak Emily iki yüz beş ile renk vereceğim ve Fenty Gloss geçeceğim üstünden. Kalmamış ki.
Tamam. Bu dudak ürünlerini de yanıma alıyorum. Hemen fotoğraf çekilmeden önce tazelerim çünkü. Ama bence gayet iyi olduk ehliyet makyajı için. Hiç vaktim kalmadı. Hemen çıkıyorum. Orada görüşürüz. Geldim fotoğrafçıya. Geç kalıyorum diye biraz koştum. Ama olsun. Bu arada çıkmadan rujumun rengini değiştirdim. Birazcık daha pembe bir şeyler yaptım. Çok bordo bordo duruyordu. Belki podcast'te giderken düzeltiriz. Uh, Efe de yolda şimdi. Geliyor, beni alacak. Nerede ya fotoğrafçı, kaçırdım mı? Aha, fotoğrafçıyı kaybettim. Heh, buldum, tamam. Merhabalar. Ehliyet için vesikalık çektirmek istiyordum.
Buyurun aşağıya. Daha önce de geldiniz herhalde.
Evet evet.
Direkt yeri buldular.
Bebekliğimden beri siz çekiyorsunuz vesikalıklarımı.
Hiç problem. Ver planını seçtim. Dudaklar kapalı. Başı aşağıya. Boğazımız.
Çabuk hallettik. Hem üniversite hem ehliyete verebilirim değil mi? Biliyor musunuz acaba?
Neyi?
Vesikalığı, yani başka bir tür mü çektirmem gerekiyor? Hı hı.
Üniversite mi dedi? Bunlar ya biyometrik isteyen de var şeyde, üniversitede normal vesikalık isteyen de var.
Hem üniversite hem ehliyete lazım da. Hmm.
Hiç bir şey diyemeyeceğim yani.
Anladım, o zaman bir görüşüp olmazsa tekrar geleceğim.
Aynen, aynen.
dört yüz elli liraydı değil mi? Bir. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi birazdan oturacağım, izleyeceğim.
Yeni bir abone kazandım. Çok sağ olun.
Vallahi.
Kolay gelsin.
Çevreme de söyleyeceğim yani.
Söyleyin söyleyin, ben de size öneriyorum zaten.
Takip edin o arkadaşı.
Ben şimdi videoyu da çektim.
Hı?
Zaten sizi de etiketleyeceğim buraya, artık onu da izlersiniz.
Tamam. Teşekkür. Çok sağ ol.
<laughs> Kolay gelsin.
Görüşürüz. Fotoğrafını verdim değil mi?
Aldım aldım.
Tamam.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Arkadaşlar ben bebekliğimden beri buraya çektiriyorum fotoğraflarımı ve gerçekten iyi iş çıkarıyorlar. Benim bir mezuniyetim olmadı. Açığa aldığım için üniversiteyi, liseyi açığa aldığım için zamanında. Mezuniyet fotoğraflarımı da onlara çektirmiştim. Gerçekten çok tatlı bir ekip. Eğer düşünüyorsanız fotoğrafçı olarak ve Şişli civarındaysanız öneririm. Eve gidiyoruz çünkü geç kaldık. Lip gloss sürdüğüm gün havanın bana yaptıkları. Lip gloss sürüp saçlarımı düzleştirdiğim gün. Nefret. Evet arkadaşlar, Efe beni aldı. Vesikanın sonucu şu şekilde oldu. Video yayınlanana kadar muhtemelen ehliyetim gelmemiş olacak ama ehliyetim gelince onu story'den story'den fotoğrafı nasıl çıktığını tekrar iletirim size. Hepinizi çok seviyorum. Yorum bırakmayı sakın unutmayın. Bütün yorumlarımı okuyorum. Bye.